Anda. Evet. Şu anda bu da kol omuza gelen belin safra kesesi şey dediğimiz karaciğer bölgesine giden bölgeler. Şuralarda her iki taraf tetikleme yapıyorum şu anda.
Şu anda bile hissediyorum yani.
He?
Karıncalanma var.
He. Bak şu anda omuzuna şey geliyor. Şu anda kalbe her tarafa masaj yapıyor şu anda. Kan damar daha hızlı açılıyor şu anda elhamdülillah. Şu anda bu da
Selamünaleyküm. Ya kusura bakma, bugün akşam oldu, hastanedeydim. Hanımı götürdüm. Onun bir de üreterle ilgili bir şey vardı.
100 var mı? Durdur videoyu, durdur videoyu. Şu anda yavaş yavaş devam ediyoruz kaldığımız yerden arkadaşlar. Burası bir iş yeri olduğu için Ramazan kardeşimizin köfte dükkanı. Tabii onun içinde müşteriler geliyor. Arasında durdurmak zorunda kalıyoruz. Şu anda bura topuk da. Şu anda topuk dikeni yok elhamdülillah çok şükür. Ama varis var. Şimdi bu yaptığımız tedavi varislere etki yapacak bir olay. Elhamdülillah. Şu anda bu varisleri elhamdülillah tam yerini bulduk.
Hocam, hocam yandı hocam. Hocam yandı. Hocam yandı.
Az kaldı varisler, az kaldı.
Yandı hocam.
Bitti.
Oo.
Şuna bak.
Nasıl yandı?
Ama bak varisler açıldı mı? Kan, varis kan demektir zaten. Birikmesi demektir. Bak nasıl açıldı. Bakın arkadaşlar. Bak açıldı. Bak demin kıpkırmızıydı. Farkındaysan Ramazan.
Damarlar açıldı, morluklar gitti,
Bastığımda
Bak morluklar
kızardı.
hocam yandı geldi, yandı böyle rast yani yandı.
gitti. Elhamdülillah. Bak gördün mü şu anda bak. Varisten açıldı şu anda. Damarlar açıldı bak. 2 dakikada elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Evet. Burayı bitirdik şu anda. Sola alalım. Mehmetciğim. Ondan sonra seni yapacağız. Yalnız arkadaşlar bu tedavi tabi yasal olarak tabi doktora etmeniz lazım. Ondan sonra şey yapacağız. Doktor şeyine göre hareket edeceksiniz. Evet, hazır mısın?
Evet.
Şu anda bak gene gösteriyoruz. Bak kıpkırmızı damarlar. Bak görüyor musun bak. Simsiyah. Şimdi biraz onlar gidecek inşallah. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Biraz da bana doğru gelirsen Ramazancığım. Evet. Hadi bakalım. Başladık. Yavaş. Sakin.
Hocam.
Sakin. Sakin.
Hocam.
Sakin.
Hocam yeter hocam.
Yok.
Hocam yeter.
Sonra fıtık var, fıtık var ne diyorsun? Sonra ben herkese söylüyorsun. Fıtık mı kimse gider mi diyorsun?
Hocam. Hocam yeter.
Yavaş, yavaş. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Çok şükür. Bak, nerede?